Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz seksen altıncı bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde çok önemli bir mesaj veriliyor. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Rıza Baba, acımasızca katledilen ve katilleri bulunamayan masum çocuklarımız için etkileyici bir basın açıklaması yapıyor. Bu hafta dizimizde küçük kız çocuklarının öldürülmesi işlenecek ve özellikle Narin olayı öne çıkacak. Bu trajik konu izleyenleri derinden sarsacak gibi görünüyor. D-Media ve tüm oyuncularımıza bu yürek burkan performansları için kocaman bir alkış. Sezonun en bomba fragmanı ile haftaya gerçekten müthiş bir bölüm geliyor. Her bölüm heyecan dolu olsa da bu bölüm çok daha farklı ve unutulmaz olacak. Yine Arka Sokaklar diyoruz ve iyi ki bu dizi var diyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmayın, abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.